Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Kanal 7 ekranlarının favori dizisi Kan Çiçekleri'nin oyuncu kadrosundan bayram mesajları geldi. Muhteşem ekip videolu gönderiyle herkesin Ramazan bayramını kutlayarak sağlıklı, huzurlu, mutlu bayramlar diledi. Sevenlerine gönderi yapan oyuncu kadrosu güzelliği ve mutluluğu ile göz doldurdu. Bayram sevinci yaşayan Kan Çiçekleri ekibi ve başrol oyuncuları hayranları tarafından da çok sayıda tebrik mesajı aldı. Her birimizin favori dizimiz olan Kan Çiçekleri gönüllerimizi fethetmeye devam ediyor. Milyonların sevimlisi dizi çiftimizi ve bütün ekibi bize kutluyoruz. Nice mutlu, sağlıklı, huzurlu, bereketli bayramlara inşallah. Amin. Değerli arkadaşlar, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın lütfen. Bildirim butonunu açık tutarak bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.